Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava Minecraft'ta arkadaşlarınıza nasıl online oynayabileceğinizi göstereceğim. Bunu yapabilmeniz için ilk önce Google'a girip şey yazmanız lazım. Aternos. Aternos yazdıktan sonra en üstte Aternos Minecraft ücretsiz sunucuları var. Buradan şuradan oynaya basıyorsunuz. Oynaya, bu benim şeyim zaten. Ben bunu çıkış yapayım buradan. Ben buradan siliyorum. Serverınızı yarat diyorsunuz. Buraya öylesine bir şey yazayım. Ben kanalımın adını yazacağım. Tamam. Bu olmuş mu? Olur bu. İsterseniz buraya isterseniz bir resmi koyabilirsiniz. Bunu açacaksınız arkadaşlar. Bunu açmak zorundasınız. Sonra diyorsunuz. Sonra buraya bir şey yazın. Bunu göstermeyeyim ben. Ee, oyun şunu size görmeyin diye yaptım. Oyun rehberi at hotmail nokta com. Buraya da öylesine bir şifre sallayın. Ben bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz yapacağım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz yapacağım. Kayıt ol deyin. Kayıt olduk. Şimdi buraya geldiniz. Burada zaten sunucu burada. İnternet birazcık yavaş bugün. Evet. Buradan bunu buradan sonradan düzeltebilirsiniz. Buradan bir on dört dört var. Vanilla var. yirmi kişi girebilir şu an. Bunu tabii ki buradan ayarlayacaksınız. Oyuncular bölümüne geleceksiniz. Ayar mıydı? Ben tam hatırlamıyorum. Ayar diyeceğiz. Evet. Bunu kors-, oyununuz korsan olduğu için, yani orijinal olmadığı için bunu açacaksınız. Korsan orijinal olmayanı. Bundan sonra zorluk normal, standart yani. Bunu da kendiniz ayarlarsınız. Ben bunu beş yapıyorum. Zaten en fazla beş falan giriyoruz. Bunu buradan silip de beş yapabilirim. Bunları buradan hallediyorsunuz. Ondan sonra diyelim ki e, oyuna girdiniz, komut yazamıyorsunuz, game mode'a falan giremiyorsunuz. Buradan slash op oyuncu arkadaşınızın adını yazıyorsunuz. Büyük harf, küçük harf. Oyuncunun adı neyse. Ondan sonra sunucuya geliyorsunuz.
Buradan başlat diyorsunuz. Sürümü buradan değiştirebilirsiniz. Her şey burada mevcut zaten. En son bir on dört dört var. Şunu reklamı kapatalım. bir on dört dört var. Ee, buradan bunu değiştirebilirsiniz yazılıma gelip. Ee, şu an en yeni şey Snapshot, e, yeni gelen. Snapshot on dokuz V otuz dört A. Buna kura basın, hemen kuracaktır zaten. Bunu kurdu. Şimdi sunucuya geri gelmeliyiz. Ya tabii ki bunların hepsini yaptıktan sonra sunucuyu aktif hale getirin. Ben size oyunun içine girip de göstereceğim zaten. Ee, ne oldu? Evet. Buradan başlat diyelim. Bunu kabul ediyorum diyeceksiniz. Bir dakika bekleyeceksiniz. Bu bazen yirmi dakika bile olabilir. Şu an ben şanslıyım. Bir dakika denk geldi. Bunun yüklenmesini bekleyeceğiz. Aternos'u ben bir iki yıldır kullanıyorum. Gayet güzel. Her beş on dakikada bir serverımızı kaydediyor zaten. Ben de şu reklamları kapatayım bu arada bu açılırken. Ben başlatsın. Şu an videoyu durduruyorum. Başlatsın. Açacağım. Evet arkadaşlar, bende bir aksaklık oluştu. Hala başlatmadı. Ee, bu başladıktan sonra başlayacak. yüzde yüz başlayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Bu şeyi buradan kopyalıyorsunuz. Minecraft'ta bir bir nokta şey bir nokta diyorum. E, sürümünüz neyse o sürüme girmeniz gerekiyor. Sunucu ekle deyip buraya bunu yapıştırdığınızda bu burada zaten. Şu an olmuyor. Çünkü ben daha bağlanamadım. Ama bunu yaptıktan sonra yüzde yüz bağlanacağınıza söz verebilirim. Zaten serverda sileceğim. Yani bunu sadece bir göstermek için yapmıştım. Ee, bu başladıktan sonra burayı yaptıktan sonra yüzde yüz olacaktır. Bundan emin verebilirim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.